Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Creative Gaming'den Yunus Emre Beyler. Bugün yepyeni bir gameplay videosuyla karşınızdayım. Bugün Kurt Avı oynayacağız beyler. Kurt Avı'na özel Leviathan'la oynuyoruz beyler. Bir takipçimin hesabı Veren Venten'ini tanıştıralım da hesabını tanıtmıştık. Eğer izlemediyseniz sağ üstte önerilen butonda görebilirsiniz. Ben bunu kullandım da çok zor ya kullanması. Vallahi billahi çok zor. Beyler uçuyor. Bak şimdi. Kurt avı oynamam beyler o kadar. Yani hiç oynamam. Baksanıza ya. Böyle bir noobluk olabilir mi? Bak ya abi, şunun kükremeye bak. Şu şekle bak. Hile mi acaba? Uçuyor ki ben bunu tutamıyorum. Unicorn set falan her şey var beyler çarda. Şunun kükremeye bak be. Eğer kanalımıza yeniyseniz abone olup bize katılabilirsiniz. Diğer videolarımı ve beni güncel şekilde takip edebilirsiniz beyler. Ya yapma bizi insan, biz kurt olalım ya. Bir el daha çekeceğim beyler. Sabahtan beri buna alışmaya çalışıyorum, bu Leviathan'e. Çok saçma bir şey beyler. Ben size abo Asmon baba. Bu bizi öldürdü şimdi. Herkes öldürdü. Asmon gibi olsa bizim şeyimizde. Gördüm. Vallahi adam bizi son anda kurtardı. Bir tane daha mı Asmon var? Ya baba şu yine mi sensin? Neyse beyler, öleceğimiz belli de Asmon baba var karşıda. Maviler şimdi kırmızılar aldı aynen. El uzamadı, direkt bitti. Neyse beyler, bir el daha devam edeceğim şimdi ben. Evet beyler, şimdi bir el daha başlattım. Umarım güzel bir video olur. Aha aldık Lavantini. Şuna bak ya, şu şekle bak abi. Oo. Baba of, uçuyorum uçuyorum. Bak beyler, normal clay çok yavaş.
Bu niye bize odaklandı ki? Bak bir zıplıyorum geriye, kurt vuruşu yapacağım. Ta nereye uçuyor? Beyler şu hıza bak. Siteden işte ver envanterini tanıştıralım da bir takipçim dedi abi dedi böyle böyle Lavantin var dedi. Hem envanterini tanıttım hem de bir video çekiyorum işte böyle. İlk kez oynadım yani ben de. Ama alışması çok zor ve çok saçma ya. Hadi kurt vuruşunda falan tek atıyor da normalde. Normal vuruşta falan oynanmıyor. Normal sağ kliği böyle kendi etrafında dönüyor. Ah bir kurt olsak adam gibi oynasak da. Ah geri zekalı aşağı düştü. Nerede? Beyler videoya da like atmayı unutmayın. Like'ınızı esirgemeyin. Aha. <laughs> Aşağı uçan uçan oğlum ne? Dünya intihar günü ne ya? Allah Allah. Hadi çabuk bitsin şu el. Video geçmesin ya. Lavantin'le oynamamız lazım bizim. Son ölme hakkı. Nerede oğlum? Bahseden çıktı mı? Lan bizi kovalıyor. Heh, öldürdük. Ana bir kez daha doğacak beyler bu. Aynen. Şuna bak. <laughs> Bunu da aldık bodyleyerek. Beyler karakter çok saçma, böyle yavaş yürüyor, bir şey oluyor. Hadi ne olur bizi insan yap da oynayalım. Heh, vallahi insan o. Şuna bak, şu şekle bak. Hop. Beyler koşuya bak ya. Tutan aşk olsun bunu. Gel bakayım Tıfıllı Reis. O Tıfıllı Reisler uçuyor bugün. Lavantin'le buradan oraya uçamadık. Bakın beyler. Gördüğünüz gibi. Daha bir de böyle droplanıyor ya. Öldüm lan. Ana! Sağ klik atacağım diye öldüm. Buradakiler temiz mi? Tak tak sesi geliyor şurada. Aha aldılar. Oğlum tıfıl da var aralarında. Oo muhtar amca ne yaptın be? Beyler bak şu o dönüş var ya beyler. Bak o dönüşü attıktan sonra 2 saat bekliyor. Aha bizim eleman orada, bakın şimdi. Buna şuradan uçabilir miyim? İşte tüm mesele bu. Uçabiliyorum ama adam uçtu. Hey neden? Hadi ne olur bizi bir daha yap. Hadi ne olur bizi bir daha yap. Bir yer daha çekeceğim beyler bölden sonra. Bununla epey oynayacağız böyle. Aynen insan olduk. Neyse hemen şu muhtar amcayı 2-3 kez avlayak kimseyi öldürmeden de. Uzamasın. Aa asmamış ya.
Al işte bize çarptı. Lan oğlum altta lan. Alo. Beyler işte böyle şeyleri sevmiyorum. Bakın 20 kişi arasından bana odaklanıyor. 20 kez kapıyı yedin hadi. Beyler bunu hiç sevmiyorum. Ben böyle yapanlara çok gıcık oluyorum. Sövüyorum yani. Nerede lan? Burada barut vardı sanki. O da mı düştü lan? Oğlum niye herkes düşüyor la bu kurt avında? Tövbe estağfurullah. Vallahi billahi beyler moralim bozdu. Aha öldü lan. Kurt vuruşluk canı var. Ha bunu da biz aldık. Beyler kurt avı hiç oynamam. Noob'um yani. Yine de adam öldürüyor. Lan oğlum yanımda niye beni dropluyor? Bakın beyler. Oha. Tepeden uçan uçan lan adama. Aha. Tam benim uçmalık yerimde. Muhtar amca, muhtar amca. Neyse beyler şimdi bir el daha çekeceğim. Doymadık bir el. Evet beyler 5 kazanma açtım bu sefer, doymadık. Şu an video 5-5,5 dakika. Herhalde bir 12 dakikayı falan bulacak. Umarım hilesiz güzel video olur. Kurtanındayım bu sefer. Yavuz'da kurt avı oynamıyorlar o kadar. Hadi bakalım. Odayı doldu. Aynen oda dolu şu an. Ve lavantinimizi çekelim beyler. Oh mis. Yardıracağız beyler, hadi in bakalım. Daha çok böyle değişik karakterli olur. Değişik. Abo baba ne yaptın ya? Baba ne yaptın? La la la. Beyler Allah Allah. İşte bunu hiç sevmiyorum. Ya ben aha. Hile çıktı. Hayır. Ne olur videomu batırma. Aa, üstümde adam var. Direkt üstümde de var. Blood Rapper. Özenti Blood Rapper. Şöyle ben bir kükreyim bunlara karşı. Bana son kez bakışınız. Of. Havada. Ya yapma yapma yapma. Hey kesersin kardeş. <laughs> Adam kesiyor ya. Dörtlü yaptık ve güzel bir o kurdu nasıl aldın diyor. Vallahi almışlar o, bu K paketini orada bir şeyden. Evet. Evet beyler, ulan 20 dakikadır oda arıyorum. 20 tane kamp değiştirdim. Sonunda bir yer buldum artık beyler. Ne çıkarsa ortaya direkt çekeceğim. İyi kurt olduk. Şimdi Lavantinin atma keyfi yapacağız tekrar. Artık hemen şu videoyu çekip kurtulmak istiyorum. Sabahtan beri bir video çekme çabası.
Oğlum oraya çıkanı biz direkt öldür. Aa, ölmedi. Beni taradı ya ara. Canı arttı. Lan lan lan, tıfıl baba var orada. Neyse, bunlar yoğun atış altına aldı. Orada uzaslı var. Durun abi, ben şimdi sizi şuradan bir öldüreyim. Tıfıl baba var zaten bas. Lan oğlum karakteri bir... Baba. Ben o vuruşu yapamam. Oo, orada nasıl durdum lan ben? Gidin bari şu basketçiyle uğraşayım ben. Tıfıl. Oğlum tıfıl değilmiş ya la. Bu Tommy Time mı? Taram tara. Tara. Beyler işte kullanılmıyor. Böyle şeylerde. Aynen. Bak. Yani sıfır beyler. Asmo mu kullansam ne yapsam? Vay vay. Bak ben öyle normalde Asmon'la ben orayı dağıtmıştım. İşte bunu hiç sevmiyorum ya. Ben ölüp Asmon alacağım beyler. Bir dakika yine ölelim. Hı. Beyler Asmon'un farkına bakın şimdi. Bak abi bak bak tak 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 tak. Ölecek bu. Bizi tarıyor, canı artıyor şu an beyler onun. Biz en iyisi buna şöyle bir yeter. Kafa tarıyor. Heh, bu kadar. Full kafa taradı taradı öldüre. Aha. Tamam, canı pert. Çık abi şu tepeye. Beyler Lavantin'le oynayamıyorum. Görüyorsunuz. Yani kullanılmıyor. Şöyle 3-4'lü bir şey alalım beyler. Asmon Lavantin oynayacağım. Baktım hala aynı. Yani oynayamıyorum. Yani Lavantin'le oynanmıyor beyler. Böyle odalarda oynayamazsınız. Diyeyim size yani hiç tavsiye edilmiyor. Anca şekli şemalinden dolayı. Hile diyor bana. <laughs> Bana mı diyor acaba? Lavantin var ya. Heh, odaya başka arkadaşlar katıldı. Umarım beyler bu video herkesin ilgisini çeker. Şöyle bir güzel izlenir. Uzun süreden sonra şöyle bir izlenme görürüm. Umarım. İnşallah. Allah'ın izniyle. Aa, kafayı de. Az önce beyler ard arda dörtlü zayıt aldım. Videoda değildim. Nasıl gıcık oldum ya. Böyle hepsi önüme geçiyor. Tak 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 indiriyordum. Hakikaten çok güzel bir anda.
Nerede kardeş bu ya? Şunu da şöyle alalım. İlkine Izait koyduk ha. Oo, şöyle bir trick shot gelir mi acaba? Allah'ıma geliyordu. Öleceğim beyler. Neyse ya, hızlı bitsin, iyi oldu ölmemiz aslında. Bir an ultimi çeksem, HK mı tarasam çok kararsız oldum, konuşamadım bile hatta orada. Lan dedim acaba ultimi çekeyim HK mı? Ama tam öyle var ya, şöyle elimi fareyi orada oturtsaydım Zahit'le 1-2 kişi alırdım ya. Oradan bir panel otursa ne olurdu acaba? Şimdi başkası da kurt oldu. 2 tane kurt var. Şöyle istediğim bir trick shot ya. Mesela adamı gördüm ya. İşte aha öyle bir trick shot atsam ne olur acaba? Ne diyor oğlum, adam durmuş bize bakıyor la. Ana! Arkaladı ya la bizi. Dur şimdi. Çok kötü. Beyler kurt avını niye ben bu kadar kötü? Artık kurt avı da oynayacağım lan. Oo, şu adam. Nerede lan bu? Aa, hileymiş. Hadi ne olur bitsin. Adam hileymiş beyler, gördünüz. Eğim var. Aha yattı. Oğlum şunu. Tamamdır. Son el bize kurt ver. Bir Asmon ya da Lavantin'le bir girmeye çalışalım araya. Şekilli şukullu bir şeyler yapmaya. Sağ eli hiçbir şey. %0. 0 ya. %1 bile değil beyler Lavantin'in. Şu kendi etrafında dönüyor ya. O %1 bile değil. Size öyle diyeyim. Tamam, kurtun şekli, kükremesi. Ben o adamı oraya çıkarmayacağım abi. Her ne kadar tarasınlar. He, iki kişi. Ha, hani oğlum bir, baba full kafa bak. Baba 400 can direkt beyler. Adam ileri çığır açtım ya. Başımı. Adam sıkmaya başlayınca. O topu beyler sıfır. Yani böyle mal mal gezeceğiz biz. Diyeyim size.
Bari normal. Bak ya, yapma şunu, yapma. Oncan. Adam bir gelip bıçakı darbesi atsa ölürüm ben. Ha, ne oldu? Sağ klik attık ya. Oğlum taklayla da alamıyoruz ki. Asmam yarar orada. Oha. Ben kendime atayım bir şöyle beyler. Lavantin böyle bir şey beyler. Oynayamıyorum. Boş yere sizin yani canınız sıkılmasın. Hemen şöyle bir asmamla combo almaya çalışayım ben. Tek biz kaldık bu arada. Lan son hakkımız. Aynen. O da orayı temizliyor şu an. Nerede kardeş? Burada değil mi? Son evimiz beyler. Son saniyeler. Lavantin böyle beyler. Bu kadar. Neyse beyler, bu videonun da burada sonuna gelelim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olarak bize katılabilirsiniz. Güzel bir like bekliyorum beyler size. Haydi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.